Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'in ilk metinlerindeki yazım tekniği olan Hicaz yani Kufi alfabesi ve Kufi alfabesi ile yazım tekniği konusunda bir video hazırlayarak detaylı bilgi vermek istedim. Çünkü o gün ne şekilde nasıl yazıldıysa o şekilde okuması ve yapılan çalışmaların aynı şekilde ve yapıdaki alfabe sistemiyle devamı konusunda İslam tarihi boyunca İslam alimleri tarafından bilgiler verilmiş ve bu yönde yönlendirmeler yapılmıştır. Son çağda dile getirilmeyen, konuşulamayan meseleler havastan da uzaklaştığımız, aynı zamanda gerçek yapımızdan da, İslami yapımızdan da, temiz İslami yapımızdan da uzaklaştığımız şu günlerde önemlidir diye düşünerek bu videoyu hazırlıyorum. Şimdi bu bizim kitabımız, <clears throat> kendini bil hazırladığımız kitabımız Kur'an-ı Kerim'in özellikleri, havas ilminin özellikleri, tam ve doğru teknikler konusunda bilgi veren ve Kur'an-ı Kerim'in aynı zamanda batıni sistemiyle ilgili de geniş bir bilgi veren ve bir temel atma amaçlı yeniden İslam'ı ve Kur'an'ı sağlam, temiz bir şekilde anlamak üzere bir temel atma amaçlı hazırlığımız kitabımızdır. Buradan size kitabımızın 136. sayfasında resmi Osmaniye uymayı gerekli gören alimlerin fikirlerini aktaracağım. Bu da Tayyar Altıkulacık'ın araştırmasından, Hazreti Osman'a nispet edilen Mushaf-ı Şerif araştırmasından alınan Tayyar Altıkulaç tarafından derlenmiş bir bilgidir. Onu da belirtelim. Ona da teşekkür ediyoruz bu değerli çalışmaları için. Şimdi resmi Osmaniye öncelikle ne demektir? Resmi Osmaniye, Hazreti Osman'a nispet edilen 7 tane Kur'an-ı Kerim vardır. Orijinal Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a inzil olduğu haliyle korunan ve 7 nüsha olarak çoğaltılan ve dünyanın 7 yerine gönderilen musaflardır bunlar. Bizim dinimizin altyapısını teşkil eden bütün kitaplar bunlardır. Hep anlatmaya çalıştım. Bir tane kaldı bu kitaplardan sadece orijinal olarak. Bu kitap üzerinde yaptığımız çalışmalardan aktarmaya çalışıyoruz bilgileri. Havas ilminin kökü de, İslam ilminin kökü de, Kur'an ilminin kökü de bu kitaplara dayanmaktadır. Şimdi resmi Osmaniye uymayı gerekli gören İmam Malik, ölüm tarihi 795, resmi Osmani'deki imlaya uymanın gerekliliğini ve değişikliğin doğru olmadığını söyler. İmam Hanbel, ölüm tarihi 855. Bu Maliki mezhebi, Hanbeli mezhebinin kurucularıdır bunlar. İmam Hanbel, Hazreti Osman Mushafı'nın hattında herhangi bir ya ya da vav ya da elif ve diğer hususlarda muhalefet etmek haramdır der. Beyhaki, ölüm tarihi 1066. Mushaf yazanların, ilk mushaf yazanların imlasına aynen uymalarını belirtir. Şimdi buradaki imladaki kasıtı arkadaşlar <clears throat> benzer şekilde yazmak değil. Aynen yazmaktır. Yani bu harf buradaysa bu harf burada kalacak. Bir birim sağa sola kıpırdamayacak. Kelime bir birim sağa sola kıpırdamayacak. O kelimeler ayrı yazdılarsa ayrı yazım korunacak. Bu ayrı yazılmış, ben bunu birleştireyim olmaz. Oradaki hikmeti biz bilemeyiz. Allah-u Teala ne şekilde indirdiyse Peygamber Efendimiz tarafından bu şekilde kaleme alınmış ve korunarak aynı şekilde Hazreti Osman tarafından çoğaltılmıştır. Aynı şekilde Hazreti Ali de bunu yazmıştır. Ve ikisi de birbirine aynıdır. Hazreti Osman tarafından yazılmış olan Kur'an'ın resmi Osmaniye'nin korunması gerektiğini gören alimlerin fikirlerine devam ediyorum. Zemahşeri 1144 miladi yılında vefat etmiştir. Mushaf hattının değiştirilemez bir uygulama olduğunu söylemiştir. İbn-i Cezeri 1429 tarihinde vefat etmiş. Mushaf yazısında bu imlaya uymanın gerekli olduğunu söylemiş. Muhammed Adil Abdüselam, Resmi Osmaniye'ye uymak farz derecesinde caziptir der ve ihtilaf konusu Malik ve Melik örneği ile Hazreti Osman Mushafı'na ilave edilmiş olan elif için Allah'ın kitabına ilave ve Hazreti Peygamber'in sünnetine muhalefet eden lanetlenmiştir der. Melik kelimesi mim, lam ve kefle yazılır. Melik üç harften oluşur. Bir elif ilavesiyle Malik haline getirilmiş. Mesela çok büyük bir hatadır bu. Oradaki şiveye göre A söylenmiş, buna göre bir elif ilave edilmiş. Çok büyük bir yanlıştır. Bunun olmaması gerektiğini ve bunu yapanların lanetlendiğini ifade eder o günkü alim. Çağımız yazarlarından Muhammed Tahir de musaflardaki imla konusunu bilmemiz mümkün olmayan bir hikmete dayalı sırrı vardır ve kesinlikle korunmalıdır der. Ve son olarak Mısır El Camül Eser Üniversitesi, Mısır'da Kahire'deki İslam'da en ileri eğitim veren üniversitedir. Buradaki fetva heyetinin görüşü, bakın çok yakın bir tarih. Bu tarih 1936'da.
Diyor ki mushaf yazımında orijinal imlaya uyulmalıdır. Bakın tarih 1936. Hala o dönemden mushaflar var ve hala Kufi ve Hicazi tarzında yazım örnekleri mevcut ve 1936 hala Ezher diyor ki uyulmalıdır. Çünkü Kur'an-ı Kerim ayetleri Hazreti Peygamber'e inzal edildiğinde yazıya geçiriliyor ve hep bu imla kullanılıyordu. Bunda herhangi değişiklik de olmadı. Hazreti Osman musafları bu imla ile yazılıp çeşitli merkezlere gönderildi. Sahabiler Hazreti Osman'ın bu tasarrufunu onayladığı, buna karşı çıkan da olmadı. Musaflar daha sonra tabiiler, onlardan sonra gelen nesiller, müçtehit imamlar döneminde hep bu imla ile yazılmaya devam etti. Onlar içinden hiç kimse çıkıp musafların gelişen imla ile yazılması fikrini ileri sürmedi diyor Kahire Ezher Üniversitesi 1936'da. Bunu korumamız lazım, bunu devam etmemiz lazım diyor sene 1936. Mısır'ın kadim müesseselerinden Ezher'in görüşü böyle olmakla birlikte ne oluyor bunun paralelinde? Kahire'de Amire Matbaası'nda sene 1912 Osmanlı'nın küçülmeye başladığı, gücünü kaybetmeye başladı, İçeriye sızmaya başladıkları dönemde 1912 yılında resmi Osmaniye'ye hiç uymayan bir mushaf basılıyor Kahire'de. Bu kütüphane, Süleymaniye Kütüphanesi'nde Düğümlü Baba numara 1 Taksim M7'de görmek mümkün. Bunu kim basıyor? Dil bilgisi kurallarına göre işte bir takım değişiklikler olmuştur vesaire diye İngilizler basıyorlar. İngilizler tarafından basılan Mushaf-ı Şerif 1912'de Kahire'de. Ve sonra bunlar çoğaltılarak matbaaların devreye girmesiyle birlikte, Osmanlı'nın çöküşüyle birlikte bunlar çoğaltılıyor. Yeni imla kurallarına, kanunlarına göre ta 1983 Suudi Arabistan Fahd Kur'anları milyonlarca basılarak her hacca gelene yüzlerce, onlarca hediye edilerek bütün dünyaya dağıtılıyor. Resmi Osmaniye ile ilgili neyin ne olduğunu, Kufi alfabesini, Kur'an-ı Kerim'in orijinal yazım tekniğini, alfabesini vesaireyi arkadaşlar biz son 100 yıldır unutuyoruz. Buradan çıkarttığımız sonuç bu. 1936 Mısır Ezher hala bağırıyor değiştirmeyin diye.
Son dönemde 70'ler 80'ler, yaşı biraz ileri olanlar belki hatırlayacaklar. Bu devirleri görmüş olanlar, yapılan sohbetlerde vesairelerde ya bizim dedemizden bir Kur'an kalmıştı, anneannemizden, büyük babaannemizden bir Kur'an vardı. Noktasızdı, hareketsizdi, şu şekildeydi vesaireydi. Hala konuşulurdu. Hala konuşulurdu. Bir yerlerde kalmış olanlar, eskiden kalmış olanlar vardı. Bilenler bunu uyguladılar ve taşıdılar ve havasçılar da bu sistemi aynı şekilde uyguladılar. Şimdi ben neden bunu ısrarla anlatmaya, tekrar tekrar anlatmaya çalışıyorum? Havastan, hakiki havastan bahsediyoruz. Vefkle dualamalardan bahsediyoruz. Duanın çok pratik tekniklerinden ve korunmayla ilgili dualardan vesaireden bahsediyoruz arkadaşlar. Ve havas ilminden bahsediyoruz. Kur'an'ın batınını anlamaktan bahsediyoruz. Bunun için elimizde olmazsa olmaz altyapı ve teknik Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim'in Peygamber Efendimiz'e inzil olduğu hali. Çünkü sırları içinde barındıran hal bu hal. Bize hep anlattılar o dönem papirüs yaprağına yazıldı, kemik parçalarına yazıldı, edildi vesaire. Tam yazıldı edildi ama Peygamber Efendimiz onları öyle güzel topladı ve imlasında başında öyle güzel, efendime söyleyeyim, denetleyerek bunları itinayla yazdırdı ki Kur'an-ı Kerim tamamlandığında dizilimiyle harika yapısı oluşmuştu. Sonra Hazreti Osman, Hazreti Ali bunları çoğalttılar. Hazreti Osman döneminde resmi olarak çoğaltılıp dağıtıldı. Ve hala korundu ve bin şükür, bin şükür Rabbimize hala elimizde bunlar mevcut arkadaşlar. Şimdi bu Kur'an nüshalarıyla ilgili hep konuştuğumuz, anlattığımız nüshalarla ilgili. Burada mesela bizim kitabımızda yine 196. sayfada bir örnek vermişim. Bakın buradaki nizama bakın. 15'li satırlar halinde yazılmış Kufi tarzında yazılmış bir alfabe sistemi vardır ve hep söylüyorum, Kur'an'ın batini şifresinde bu yazı sağdan sola okunur. Kelime yapısı, hece yapısı çok farklıdır. Ve sanki alttan yukarı doğru işaretlenmiş pek çok unsur vardır burada. Harfler uzar. Bakın şuradan da siz de göreceksiniz. Mesela ikinci satırdaki harflere bakın. Üçüncü satırdaki eliflere bakın. Yukarıya nasıl da giriyor. Yukarıdaki harflerin arasına girer, hecelerin arasına girer. Burada sağdan sola, yukarıdan aşağıya bir teknik var. Soldan sağa bir teknik var. Aşağıdan yukarıya bir teknik var. Çok küçük ama çok önemli bir sır vereyim bununla ilgili size.
Bakara suresinde 97. ayette <clears throat> meleklerle ilgili, Cibril ve Mikail'le ilgili bir bölüm var. Şimdi Cebrail ve Mikail olarak isimlendiriyoruz. Azrail ve İsrafil olarak da isimlendiriyoruz. Tarih boyunca ve Havas tarihi boyunca, özellikle Havas'la biraz ilgilenen arkadaşlar görmüşlerdir. Bütün dualamalarda ana unsur olarak 4 melek artı bir 4 melek daha vardır. 8 melekle birlikte arş-ı âlâ taşınır şeklinde de rivayetler de vardır. Efendime söyleyeyim. Melek isimleri Cebrail, Mikail, İsrafil, Azrail olarak, hatta Cama olarak da 4 melek ismi baş harfleri birleştirildiği zaman çıkar. Cebrail ve Mikail'in nasıl yazıldığı Kur'an-ı Kerim'de var. Ama İsrafil ve Azrail isimleri İsrafil ve Azrail olarak yok. Melekül Mevt var, ölüm meleği Azrail olarak biz nitelendiriyoruz ama Azrail ismi geçmiyor. İsrafil de geçmez. Havas'ın vefk iliminin ve dualamanın kökünde bu dört meleğin isminin muhakkak olması gerekir. Ama biz bunların şu anki elimizdeki kaynaklarla nasıl yazıldığını bilmiyoruz. Cebrail ve Mikail dahi şu an bizim yazdığımız gibi Cebrail ve Mikail şeklinde yazılmıyor. Ama ve lakin resmi Osmaniye ile yazılmış olan orijinal Kur'an metinleri elimizde var ise iki meleğin Cebrail ve Mikail'in <clears throat> nasıl yazıldığı orada var. Ve batın şifreye girip yukarıdan aşağı yazım düzenini bütün Kur'an metni boyunca incelerseniz İsrafil Aleyhisselam'ın da nasıl yazıldığı var. Ve diğer bir şekilde yazım tekniğinde incelerseniz Azrail Aleyhisselam da var. Ve bu bilgiye sahipseniz Havas'taki çok önemli bir detaya sahipsiniz demektir. Havas'ın %55'ini çözmüşsünüz demektir. Ve Besmele'nin şifresine, ki ismi azam Besmele'nin içinde saklıdır, en az 3 adım yaklaşmışsınız demektir. 2 adımınız daha kalmıştır demektir. Ne kadar önemli bir şeyden bahsettiğimi lütfen anlamaya çalışın. Eğer bu konuyla ilgili bilginiz yok ise anadan, babadan, dededen kalma metotlarla, sağdan soldan bulunan eserlerle, kitaplarla bu şekilde yazılır derseniz yazarsınız sadece ama o sistem çalışmaz. Çalışmıyor.
Şu an efendime söyleyeyim, yapılan davetler, son bitirme duaları, azimetler diyorlar. Azimet satılıyor artık, piyasası var. Memleketimde de maalesef yazıklar yapanlara. Maalesef ve maalesef <clears throat> burada uygulanan sistem ne matematiğiyle ne manasıyla çalışmıyor arkadaşlar. Vakit kaybından ibaret. Elinizde altlık, Kur'an-ı Kerim temel niteliğinde sağlam olacak ve gözünüzle göreceksiniz ne nasıl yazılmış. Bu şekilde bunun uygulamasını yapacaksınız ve buradan sırları aramaya başlayacaksınız. Bakın tren artık kaçıyor, kaçtı kaçıyor. Sırrı bulan uygular, bulmayan uygulayamaz. Bu kadar basit. Ama ve lakin sırra girmeye, sırra yaklaşmaya talep dahi şu an sizin önünüzü ve kodunuzu açar. Frekansınızı yükseltir. Yanlışlardan sizleri uzaklaştırır. Havas ilmiyle ve Kur'an'ı doğru ve iyi anlamakla ilgili eğer temiz bir niyetle temiz adım atarsanız, siz bir adım atarsanız Allah size 1000 defa daha yardım ve yardımcı gönderir. Ve bu konuda ilerlemeniz için efendime söyleyeyim, bütün meleküt size yardımcı olmaya çalışır. Çünkü niyetiniz ve imanınız bu yönde bir istek halindedir. Bu sebeple gerek Kur'an'ı iyi anlamak konusunda olsun, gerek havas ilmine vakıf, en azından temelleri atma, sağlam, temiz temel atma yönünde hedefiniz temiz ve niyetiniz samimi olsun. Bu konuda kesinlikle yardım alırsınız arkadaşlar. Ve havasa yaklaşımınızla, Kur'an'a yaklaşımınızla birlikte sırlar kapısı açılmaya başlar. <coughs> Şu anda havasla ilgili mesela zamanlama konusunda hangi zamanda neyin ne şekilde yapılması gerektiği konusunda çok büyük bir bilgi kirliliği var. Biz biraz düzeltmeye çalıştık ama tabii burada da sonuna kadar veremiyoruz, takdir edersiniz ki kitaplarda da huruf-u mukattanın sırlarıyla ilgili vesaireler, açılımlar elimizden geldiği kadar yapmaya çalıştık. Zamanlamayı, hangi işlemin ne zaman yapılması gerektiği konusunda en doğru bilgi anlamak üzere Kur'an-ı Kerim'in üzerinden defaten ve defaten çalışmalar yaparak ve batınına doğru ilerleyerek neyin ne olduğunu idraki yönünde uğraşmanız ve azmetmeniz lazım.
Yusuf, Hazreti Yusuf hadisesini çok iyi anlamanız lazım. Yusuf ve 11 kardeşinin Yakup Aleyhisselam tarafından hangi yolculuğa gönderildiğini, Yusuf'un neden kıskanıldığını, diğer kardeşlerinin Yusuf'u neden kuyuya attığını, Yusuf'un bir özel kardeşinin Bünyamin'in ona neden yakın olduğunu ve diğerlerinin neden uzak olduğunu ve onların aslında kaç kardeş olduğunu Kur'an'ın batınından anlar iseniz burçlar sistemini, gezegenler sistemini, gezegenler sisteminin çalışma usulünün bir tesadüf olmadığını Necm suresinde, Burç suresinde anlatılmaya çalıştığı gibi bunun bir ilim olduğunu, bu ilimin Hz. İdris'e verildiğini, bu ilimin Hz. İbrahim'e aleyhisselama verildiğini, bu ilimin İsa'ya verildiğini, bu ilimle ilgili çalışmalar yaptıklarını ve başarılı olduklarını, Hz. Yusuf'un neden saatçi olduğunu, Hz. İsa'nın neden marangoz olduğunu, Hz. Ali'nin geçimini aslında kuyular kazarak kuyu su çıkarma ilimine sahip olduğunu, bu ilimin nereden geldiğini vesaire. Batın, yani üstü örtülmüş ama açılmasını bekleyen mevzulara girdikçe sırlara ulaşmaya ve zamanla ilgili timing, zamanlama ile ilgili gerçek bilgiyi almaya başlarsınız. Bunlar size hop diye önünüze konmaz. Çünkü hepimiz nefs sahibiyiz ve bu nefsin kırılması, bükülmesi, ondan sonra kontrol altına alınması gerekiyor. Bu bir süreç. Eğer buraya kadar gelindiyse ve bu aşamada bir takım arayışlar hızlı şekilde devam ediyorsa ve azimle devam ediyorsa Allah size bununla ilgili imkanları da verir ve bunları buldurur ve size bu bilgilerle buluşturur arkadaşlar. Toparlıyorum. Kur'an-ı Kerim'in resmi Osmaniye denen yazım sistemini de tekrar açıyorum. Kelime kelime, hangi kelime neredeyse, hangi harf neredeyse satır atlamadan, sağa sola kaydırmadan aynı şekilde korunması. Satır aralarının, ayet aralarındaki bölme işaretlerinin ve 5 ve 10'da bir tanımlanan rakamlandırma sisteminin aynı şekilde muhafaza edilmesi.
Bu rakamlama sisteminde kullanılan harflerin aynı şekilde kullanılması, surelerin isimlerinin eski orijinallerdeki gibi aynen yazılması ve burada kullanılan sistemin bir sonraki geleceklere aynı şekilde taşınması bizim vebalimiz, sorumluluğumuz ve önümüzdeki nesillerin de bu bilgilere, sırlara ulaşabilmesi için bizim onlara bırakacağımız miras arkadaşlar. Çok ciddi bir şey bu. Dünya insanının ileriye bırakması gereken en önemli eserlerden birisi Kur'an metinlerinin orijinal halleri, sır dolu bunlar çünkü. Küçük bir mevzu olmadığı için tekrar açıyorum. Ve havas ilminin kökü ve özü, vefk ilminin kökü ve özü, hatta ve hatta simya ilminin köküyle özü, tüm ruhsal bilimlerin kökü Kur'an-ı Kerim'in içinde.